Değerli hocalarım tekrardan merhabalar. Arkadaşlar şimdi 18. yüzyıl ıslahatlarına gelmiş bulunmaktayız. Kim var arkadaşlar bu dönemde? Sayın hocam 3. Ahmet ile başlayacağız. Ardından 1. Mahmut, 3. Osman'dan, 3. Mustafa, 1. Abdülhamit'ten kısaca bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve 3. Selim ile 18. yüzyıl ıslahatlarımızı bitireceğiz hocam. Olay bu kadar. İnşallah kolay. Hocam 18. yüzyıl ıslahatlarının genel özelliklerine baktığımız zaman 17. yüzyıl ıslahatlarıyla da karşılaştıracağız. Bahsedelim hocam. Birincisi, arkadaşlar 17. yüzyılda daha çok askeri alanda yapılan ıslahatlar vardı ya hocam. Bu dönemde değerli hocam 18. yüzyılda hem bilim hem teknik alanında değerli arkadaşlar ne yapılacak? Islahatlar yapılacak. Bu birincisi. İki. Hocam bu dönemde Avrupa etkisi var değerli arkadaşlar. Bu dönemde Avrupa'nın etkisi var. Yani Osmanlı Devleti bu dönemde yapmış olduğu ıslahatlarda kimi örnek alacak hocam? Avrupa'yı kesinlikle örnek alacak hocam. Neden? Çünkü bu dönemde ne başlayacak hocam? Avrupa'yı yani Batı'yı tanıma başlayacak hocam. Birazdan ayrıntılandıracağım hocam. Peki arkadaşlar ilk kez bu dönemde toplumsal ve kültürel alanlarda ne yapıldı hocam? Islahat yapıldı. İlk kez bu dönemde. 17. yüzyıla göre baktığımız zaman, 17. yüzyıldaki ıslahatlara baktığımız zaman hocam 18. yüzyıl ıslahatları değerli hocam daha köklü ve daha kapsamlıdır 17. yüzyıla göre hocam. Bunu unutmayalım. Sorunların köküne inildi ve akılcı, rasyonel çözümler üretilmeye başlandı hocam. 18. yüzyıldaki ıslahatlar için konuşuyoruz. Yine bu dönemde kişilere bağlı kaldı arkadaşlar. Kişilere bağlı kaldığı için süreklilik yok. Devlet politikası olarak yok değerli hocam. Devlet politikası haline getirilmedi hocam. Ve şunu unutmayınız hocam. 18. yüzyıldaki ıslahatlarda hukuk alanında Islahat yok hocam. Onu biz nerede göreceğiz? 19. yüzyıl ıslahatlarında göreceğiz hocam. Şöyle bir genel tekrar yaparsak hocam. Askeri, bilim, teknik, toplumsal alanlarda hepsinde var. İlk kez arkadaşlar toplumsal ve kültürel alanda ıslahat yapıldı. Ama hukuk alanında yok hocam, unutmayınız. Avrupa etkisi var diyoruz. İlk kez Avrupa'yı tanıma girişimleri başladı hocam. 17. yüzyıla göre daha köklü, daha kapsamlı, daha akılcı arkadaşlar. Sorunların köküne inildi, daha akılcı çözümler bulunmaya çalışıldı. Ama bu dönemde yine kişilere bağlı ve süreklilik yok hocam. 18. yüzyılın genel özellikleri bunlar arkadaşlar. Peki değerli hocam, devam edelim. 3. Ahmet ile başlıyoruz arkadaşlar. Yani bunun diğer adı Lale Devri. Lale Devri ıslahatları olarak da karşınıza gelebilir. 3. Ahmet dönemindeki ıslahatlar olarak da karşınıza gelebilir. Birincisi hocam. Bu dönem 1718-1730 arasındaki dönemdir hocam. Bu birincisi. Değerli hocam, 1718'de Pasarofça Antlaşması imzalandı. Pasarofça Antlaşması imzalanınca arkadaşlar Lale Devri dediğimiz devir başladı. Unutmayınız hocam. Peki neden? Değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması ile Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmiştir. İlk kez arkadaşlar. Pasarofça Antlaşması'nın önemi neymiş hocam? Şuraya yazayım. Avrupa'nın üstünlüğü kabul edildi değerli hocam. Peki dönemin sadrazamı kim? Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Dönemin sadrazamı. Değerli hocam, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa Avrupa'yı tanımanın önemini anlayan ilk sadrazamdır. Avrupa'yı tanımak için girişimlerde bulunan ilk sadrazamdır. Yazalım mı hocam? Avrupa'yı tanımaya yönelik ilk adımları atmıştır hocam. Ne ile arkadaşlar? Elçilikle değerli hocam. Çünkü Osmanlı Devleti'nin ilk geçici elçilikleri bu dönemde açılacak değerli hocam. Peki arkadaşlar, bu dönem yani Lale Devri dediğimiz dönem 3. Ahmet'in dönemini sona erdiren olay nedir? Patrona Halil isyanı. Lale Devri'ni sonlandırdı hocam. Bunu unutmayalım. Peki bunun yanında hocam Lale Devri'ni kullanan ilk kişi, bu tabiri kullanan ilk kişi Yahya Kemal Beyatlı. O zaman ne diyoruz hocam? Lale Devri tabirini kullanan ilk kişi.
İlk kişi dedim hocam. Peki. Genel itibariyle Lale Devri özelliklerimiz bunlar arkadaşlar. Gelelim bu dönemde neler oldu hocam? İlk önce şundan başlayalım. Matbaa meselesi. Arkadaşlar matbaa biliyorsunuz ilk olarak Çinliler tarafından kullanıldı hocam. İlk kez. Bir buluş, teknik buluştur arkadaşlar bu. İlk kez Çinliler tarafından kullanıldı değerli hocam. Modern anlamda matbaa, modern anlamda matbaa arkadaşlar 1440'lı yıllarda John Gutenberg tarafından icat edildi. Osmanlı'da, İstanbul'da yine arkadaşlar matbaa Rumlar tarafından açıldı. İlk Rum matbaası değerli arkadaşlar Metaxas tarafından açılmıştır, bir Rum tarafından. Şimdi bizdeki olayına gelelim hocam. Arkadaşlar Said Efendi ve İbrahim Müteferrika tarafından ilk Türk matbaası bu bir arkadaşlar. Aynı zamanda ilk özel matbaa, ilk özel Türk matbaası değerli hocam açıldı. 1727 yılında Avrupa'dan alınan ilk teknik buluştur arkadaşlar. Yani bizim Avrupa'dan aldığımız ilk teknik budur arkadaşlar, matbaadır. Peki hocam, matbaa demek Osmanlı Devleti'nde bazı kesimlerin rahatsız olması demek. Bazı kesimlerin arkadaşlar işinin ne olması demek diyelim hocam, geri plana itilmesi demek. Mesela özellikle kimler arkadaşlar? Hattat kesimi. Hocam bunun için fetva alınacak. Yenişehirli Abdullah Efendi matbaanın kuruluşuna fetva veren Şeyhülislam'dır. Yenişehirli Abdullah Efendi önemli bir Şeyhülislam'dır. Peki hocam, bu matbaada basılan ilk eser Van Kulu Lügatı'dır. Vani Efendi'ye ait olan Van Kulu Lügatı basılan ilk eserdir değerli hocam. Hatta bu matbaa ki değerli arkadaşlar çok önemli eserler basmıştır. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisi Naima tarihini ilk basmıştır arkadaşlar.
Yani Naima'nın kitabını, tarih kitabını basmıştır ilk arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz buna. Bu dönemde arkadaşlar Doğu Batı klasikleri ilk kez çevrildi. Fransızcadan çevrilen ilk kez bu dönemde arkadaşlar ve ilk kez de bastırıldı arkadaşlar. Peki matbaa için ne lazım hocam? Kağıt lazım. Bunun için arkadaşlar Yalova'da ilk kağıt fabrikası ne olmuştur hocam? Açılmıştır. Olay bu şekilde hocam, matbaa meselesi. Gelelim Avrupa'ya elçi. Hocam ne dedik? Şunu söyledik. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa arkadaşlar Avrupa'yı tanımanın önemine varan ilk sadrazam, Avrupa'yı tanımak için ilk adımları atan sadrazam dedik. Bunun için Avrupa'ya bu dönemde arkadaşlar ilk geçici elçilikler açılacak. Amaç ne değerli hocam? Avrupa'yı yakından tanımak. Neden? Çünkü biz Pasarofça Antlaşması ile neyi kabul ettik? Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmiştik hocam. Lütfen dikkat. Değerli hocam, bu dönemde Avrupa'nın birçok şehrine arkadaşlar geçici elçilikler açılmıştır. Bunlardan bir tanesi de Paris elçiliği hocam. Değerli arkadaşlar, Paris elçiliğine önemli bir kişi atanacak. 28 Çelebi Mehmet Efendi çok önemli arkadaşlar. Atanacak ve buradaki gözlemlerini Paris Sefaretnamesi adlı kitabına yazacak hocam. Sefaretname dediğimiz arkadaşlar elçilerin yazmış olduğu kitap demek. Değerli arkadaşlar, olay bu. O zaman şunu söyleyelim arkadaşlar. Elçilik meselesi Osmanlı Devleti'ne neden ilk kez açıldı arkadaşlar? Avrupa'yı tanımak amacıyla. Avrupa'yı tanımak. Yani ilk etapta diplomasi yok hocam. Daha sonrasında diplomasi çok önemli olacak. Elçilikler değerli hocam, daimi elçilikler 3. Selim döneminde açılacak. Dikkat edelim buna. Arkadaşlar Yeniçerilerin içerisinden itfaiye örgütü dediğimiz ilk kez değerli arkadaşlar Tulumbacılar Ocağı açılacak. Ve bunun da kuruluşunda aslen Fransız olan kim arkadaşlar?
Gerçek Davut Ağa ne yapılacak arkadaşlar? Görevlendirilecek. Tulumbacı ocağı için. Çiçek aşısı ilk kez uygulanacak. Değerli hocam, şimdi bu çiçek aşısı meselesi önemli. Ben size şöyle söyleyeyim hocam. Çiçek hastalığı değerli hocam, dünya üzerinde aşılama yöntemiyle sona erdirilen tek hastalık. Hatta sona erdirilebileceği tek hastalıktır hocam. Değerli hocam, çiçek hastalığının bilinen ilk kurbanı, yani bilinen derken tanınan ilk kurbanı Firavun 5. Ramses'tir. Hocam Osmanlı Devleti'nde bu dönemde ilk kez çiçek aşısı uygulanacak ve buradan da Avrupa'ya götürülecek hocam. Buna yönelik olarak arkadaşlar Avrupa'da yayınlar yapılacak çiçek aşısına yönelik olarak. Buna dikkat ediniz hocam. Yani aşı bir nevi Osmanlı'dan Avrupa'ya gidecek hocam. Dikkat ediniz. Yine arkadaşlar zaman zaman yeni teknikler bulunacak değerli arkadaşlar. 3. Selim ve 2. Mahmut döneminin hekimbaşısı olan Mustafa Behçet Efendi tarafından çiçek aşısı risalesi bile yazılacak hocam. Türk tıp dünyasına tanıtılacak. Ve arkadaşlar çiçek aşısından her yıl 50 milyon insanın hastalandığı arkadaşlar kayıtlarda geçmekte. Ve 1950'lerde yeni bulunan aşılar ile arkadaşlar yavaş yavaş sona erecek. 1979 yılında Dünya Sağlık Örgütü artık bir hastalık olarak tamamen sona erdiğini ne yapacak arkadaşlar? Açıklayacak. Hani değerli hocam, tarihsel arka plan diyelim buna. Günümüzde biliyorsunuz arkadaşlar bir Covid vakası, bir hastalığı almış başını gidiyor hocam. Açıklamış olalım bunda. Bu dönemde arkadaşlar Avrupa mimarisi ilk kez etkili olacak arkadaşlar. Değerli hocam lütfen dikkat ediniz. Sadabat Kasrı'ndan bahsetmiştik. 3. Ahmet Çeşmesi'nden bahsetmiştik. Nur Osmaniye Camisi'nden bahsetmiştik. Değerli hocam barok ve rokoko tarzı mimari artık Osmanlı Devleti'nde etkili olmaya başlayacak hocam. Lale Devri'nin arkadaşlar en ünlü nakkaşı kim arkadaşlar? Levni. Surname adlı eserini unutmuyorsunuz. Yine arkadaşlar Lale Devri'nin ünlü şairi kimdir arkadaşlar? Nedim. Bunu da unutmayınız. Karşınıza gelebilir değerli hocam. Peki 1. Mahmut ile devam edelim. 1. Mahmut döneminde değerli arkadaşlar askeri alanda ilk kez arkadaşlar Avrupa etkisi görüldü.
Bakınız değerli hocam, 1. Mahmut döneminde askeri alanda ilk kez Avrupa etkisi görülecek ki hocam. Comte de Bonneville. Kim bu arkadaşlar biliyor musunuz? Humbaracı Ahmet Paşa. Hocam Humbaracı Ahmet Paşa ilk yabancı uzman olacak. Askeri anlamda ilk yabancı uzman olacak. Humbaracı ocağının da başına getirilecek ve ıslah edecek değerli arkadaşlar. Aynı zamanda 1. Mahmut döneminde hendeshane açılacak arkadaşlar. Bu hendeshane Avrupa tarzı açılan ilk teknik okuldur değerli arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz, önemli. Ne dedik hocam? Comte de Bonneville, Humbaracı Ahmet Paşa ilk yabancı uzman dedik. Hendesane açıldı, Avrupa tarzı ilk teknik okuldur ve askeri alanda değerli arkadaşlar, askeri alanda Avrupa'dan ilk kez bu dönemde 1. Mahmut döneminde yararlanılacak. Şöyle söyleyelim hocam, dünyaya askeri teşkilatı yayan millet olarak Avrupa'dan hocam ne yapacağız? Etkilenmeye başlayacağız. Örnek almaya başlayacağız. Neden? Çünkü artık savaşlarda geri kalıyoruz hocam. Gelelim hocam. 3. Osman. Biliyorsunuz arkadaşlar 1. Ahmet döneminde kafes usulü başlamıştı. Kafes usulü sıkıntılı bir durumdu kimi padişahlar için arkadaşlar. Zor bir durum yani. Hocam 3. Osman 51 yıl kafeste kaldı. Bu süre ile değerli hocam en uzun süre kafeste kalan padişahtır. 51 yıl hocam kafeste kalacak kendisi. Değerli hocam, 3. Osman döneminin önemli bir özelliğinden bahsedeceğim. Osmanlı'nın ilk deniz feneri Ahırkapı Feneri bu dönemde inşa edilecek değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Peki 3. Mustafa dönemi. Dönemin ünlü iki ismini unutmayacaksınız. Birincisi değerli arkadaşlar Koca Ragıp Paşa ve Baran de Tott arkadaşlar. Önemli iki isim. Aynı zamanda Cezayirli Gazi Hasan Paşa'yı unutmuyorsunuz. Çünkü hocam Deniz Mühendishanesi'ni kurdu. İlk denizcilik okuludur bu değerli hocam. İlk denizcilik okuludur. Hocam bu denizcilik okulu var ya sayın hocam, şuradaki denizcilik okulu 1. Abdülhamit döneminde Mühendishane-i Bahri Hümayun'a çevrilecek arkadaşlar. Yani Mühendishane-i Bahri Hümayun'un temeli 3. Mustafa'da hocam, açılışı Daha doğrusu arkadaşlar net olarak bir deniz mühendishanesi olması 1. Abdülhamit döneminde hocam. Aynı şekilde hendesehane de arkadaşlar 3. Selim döneminde arkadaşlar Mühendishane-i Berri Hümayun olacak değerli hocam. Peki bunların hepsi arkadaşlar subay yetiştirmek için açılmış olan teknik okullar. Hocam 1. Abdülhamit Paşa dönemin ünlü sadrazamı, etkili olan kişi. Kim arkadaşlar? Halil Hamit Paşa. Hocam şimdi bu esham sistemi, esham senetlerine bir giriş yapalım. Arkadaşlar 3. Mustafa döneminde esham sistemi değerli arkadaşlar hazırlandı. Esham Kanunu çıktı arkadaşlar. Esham Kanunu. Ne ile ilgili bu arkadaşlar biliyor musunuz? İç borçlanma ile ilgilidir arkadaşlar. Pay sistemi vardır bunda. Lakin 3. Mustafa döneminde uygulanamamış Esham senetleri 1. Abdülhamit döneminde ilk kez uygulandı değerli hocam. Buna bağlı olarak da ilk iç borç kimin döneminde hocam? 1. Abdülhamit döneminde. Peki kimden borç alındı biliyor musunuz arkadaşlar? Galata bankerleri. Galata bankerleri. Aynı zamanda bunlar Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar bankacılık sisteminin temelini atan bankerlerdir bunlar. İlk iç borçlanma 1. Abdülhamit Galata bankerlerinden alındı değerli hocam. Peki arkadaşlar subay yetiştirmek amacı ile hangi okul açıldı? İstihkam Okulu açıldı hocam. İlk kez değerli arkadaşlar, ilk kez Yeniçeri sayımı yapıldı hocam. Önemli. Değerli arkadaşlar, ulufe alım satımı yasaklandı. Peki nedir hocam bu? Lütfen dikkat ediniz. Kimi rahatsız edecek? Özellikle Yeniçerileri rahatsız edecek olan bir durum arkadaşlar. Sayın hocam, cülüs bahşişi yine bu dönemde yasaklandı değerli arkadaşlar. Yine kimi rahatsız edecek hocam? Yeniçerileri rahatsız edecek olan bir durum. Ve arkadaşlar Mühendishane-i Bahri Hümayun bu dönemde açıldı. Hocam eskiden biz Mühendishane-i Bahri Hümayun'u 3. Selim'e ekliyorduk. Lakin yeni MEB müfredatında hocam 1. Abdülhamit dönemine almıştır. Unutmayınız Mühendishane-i Bahri Hümayun'u. Dikkat ediniz hocam, değişiklik yapıldı.
Gelelim hocam 3. Selim dönemi gelişmelerine, ıslahatlarına bakalım arkadaşlar. Hem gerileme dönemini, yani hem 18. yüzyıl döneminin padişahı hem de 19. yüzyılın padişahı arkadaşlar. Dağılma döneminin padişahı olarak anılırdı. Değerli hocam, şimdi 3. Selim dönemde yapılan ıslahatlar ilk kez planlı, programlı ıslahatlardır hocam. İlk kez. Yani ıslahat programı arkadaşlar planlı olarak yapıldı. Ve ilk kez radikal değişiklikler kimin döneminde derseniz hocam 3. Selim döneminde. Hocam 3. Selim dönemindeki ıslahat programının genel adı, ıslahat programının genel adı nedir derseniz hocam nedir arkadaşlar? Nizam-ı Cedid'dir. Genellikle şöyle bir kanı var arkadaşlar. Nizam-ı Cedid sanki sadece bir ordu ismiymiş gibi algılanıyor. Değil hocam. 3. Selim dönemindeki ıslahatların geneline biz Nizam-ı Cedid adını veriyoruz hocam. Bu dönemde değerli arkadaşlar layihalar, yani diğer adıyla raporlar hazırlandı. Kim istedi hocam bunu? 3. Selim. Kimden istedi hocam? Meclisi Meşveretten. Yani Meşveret Meclisi kuruldu. Bir danışma meclisi aynı zamanda arkadaşlar. Layihalar, raporlar hazırladı devlet düzeniyle ilgili. Bunun yanında değerli hocam Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Hocam bu ordu Avrupa tarzı ilk ordudur. Ve bu ordu ilk başarısını Akka'da değerli hocam kime karşı aldı? Napolyon'a karşı aldı hocam. Hatırladınız mı? Cezzar Ahmet Paşa kasap anlamına geliyordu. Burada sayın hocam ilk başarısını alacak. Yine arkadaşlar Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçları için değerli hocam İrad-ı Cedid hazinesi kurulacak hocam. Bunun yanında Levent ve Selimiye kışlaları kurulacak arkadaşlar. Hatta hatırlarsanız Kırım Savaşı'nda değerli hocam 1853-56 Kırım Savaşı'nda Florence Nightingale gelecekti. Modern hemşireliğin kurucusu demiştik. İstatistik bilimini ilk kez sağlık alanında uygulayan kişi demiştik arkadaşlar. Selimiye kışlasında yaralı askerlere bakacaktı lambalı kadın olarak. Hatırladınız mı hocam? Onu da buraya yazayım mı? Lambalı kadın. Ne olur ne olmaz hocam. Peki. Hocam bu dönemde askeri okullarda Fransızca yabancı dil olarak okutulmaya başlandı ki hocam Osmanlı Devleti'nin son döneminde etkili olacak olan yabancı dil hangisi hocam? Fransızca olacak. Peki değerli arkadaşlar, 3. Selim döneminde ilk daimi elçilik Londra'ya açıldı. Yusuf Agah Efendi ne yaptı arkadaşlar? Londra elçisi olarak atandı. Dikkat ediniz hocam. Yine arkadaşlar bu dönemde Matbaa-i Amire, yani arkadaşlar ilk devlet matbaası açıldı hocam. Ne dedik? Buradaki açılan matbaa ilk özel Türk matbaası demiştik hocam. Burada da ilk devlet matbaası açılacak hocam. Yerli malı teşviki değerli hocam ilk kez yapıldı. Ne demek hocam? Bu şu demek. Hocam 1730'lardan itibaren İngiltere'de başlayan sanayi devrimi tüm Avrupa'ya yayıldı hocam. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar bu mallar Osmanlı ülkesine girmeye başladı. Osmanlı ülkesine girmeye başlayınca hocam bizim yine 3. Selim döneminin gelişmelerinden biri olan yerli malı ilk kez değerli arkadaşlar teşvik edildi. Neden? Hocam olay şu. 1730'larda İngiltere'de sanayi devrimi başladı. Sanayi devrimi ile birlikte ucuz, kaliteli ve hızlı mallar piyasaya girdi mi? Girdi. Avrupa'da sanayi gelişti mi? Gelişti. Osmanlı Devleti'nde el tezgahlar var. Sanayileşmeyi takip edemedi. Doğru mu? Doğru. Peki bu Avrupa malları Osmanlı ülkesine girince değerli hocam Osmanlı'daki mallar Avrupa malları ile rekabet edemeyince yerli malı teşviki ilk kez yapıldı. Bu bir. Mühendishane-i Berri Hümayun, hendesehane vardı ya, o işte hocam Mühendishane-i Berri Hümayun'a dönüştürüldü. Gelelim 3. Selim hakkında bazı bilgilere. 3. Selim opera izleyen ilk padişahtır. Bu bir. 2. İlhami mahlasını kullanmıştır. Suzi Dilara makamını bulmuştur, bestelemiştir. Benim bildiğim kadarıyla 30'un üzerinde bestesi vardır 3. Selim'in. Ve yıl 1807. Değerli arkadaşlar, 1807 yılında yenilik karşıtı olanlar Kabakçı Mustafa isyanı ile 3. Selim'i tahttan indirecekler.
Bu bir. Yani değerli hocam tahttan indi. Yerine 4. Mustafa tahta çıktı hocam. Lakin arkadaşlar 4. Mustafa da tahttan indirilecek. Yerine 2. Mahmut geçecek arkadaşlar. Siz siyasi tarihten bu olaya bakınız arkadaşlar. 3. Selim 4. Mustafa dönemindeki bu ufak gelişmeye. Hocam bir sonraki konumuz 2. Mahmut dönemindeki yenilikler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.